Gelin.
Allah Allah! Durduğun dardan, yürüdüğün yoldan, herden, kinden şefaat bulasın.
Ağa, panik yapma. Panik olursa patlatır.
Hı hı. Dedem, kusura bakma. Bir acil durum var da. Aramızda yabancı var mı?
Ne olacak? Burada hepsi can.
Eyvallah.
Şitan Nebi'nin canın soyundan gelen, kırığın acıyla canın semah edelim. Kırığın acıyla canın semah edelim. Ateşte yanmadı da Halil Rahman, İsmail adıyla canın semah edelim. İsmail adıyla canım semah edelim. Deha Leyli Leyli semah edelim. İsmail adıyla semah edelim. Gel ha gel.
Hacanım Fatime-i Zehra'da İhlaleli, Fatime-i Zehra'da cihan evveli, Murtaza Ali'nin ezeli yani, Murtaza Ali'nin ezeli yani. Severiz semahı Hasan'dan beri, Hüseyin adıyla semah edelim, Hüseyin adıyla semah edelim. Hacanım İmam Zeynel Abidin bir olan, Murtaza Ali'nin yoluna varan, Murtaza Ali. Taki naki andığın zaman kayıplar adıyla semah edelim, kayıplar adıyla semah edelim.
Allah Allah, Allah Allah. Allah Muhammed Ali, Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli bekleye saklaya. Dille dileklerimizi, gönülde muratlarımızı vere. Hizmetlerimiz kabul ola. Dil bizden, nefes kaddesi Sırrı Aziz, Kutbu Hünkâr Hacı Bektaş'tan gerçeği hü. Allah, Muhammed, Ya Ali.
Can! Yapma! Yapma! Durun!
Canlar, canlar sakin olun.
Sakin olun canlar!
Sakin olun canlar, sakin olun.
Kıyma bunca cana.
Men kunte nefsen ke ennema katele nesa cemiyan.
Canlar!
Akif!
Bir insanı kurtarmak, bütün alemi kurtarmaktır.
Ya gel bu tarafa. Allah'ın Yezidi. Şerefsiz. Sen de Yezid oğlum değil. Ha bunu öldürün. Bırakın.
Durun, sakin olun.
Bırakın. Bırakın o Yezidinizi. Bırakın. Sakin olun. Canlar, canlar etmeyin.
Verin o haini bize. Onun cezasını biz verelim. Bütün Türkiye bunu duysun.
Bektaş, adamı götür. Canlar, bu oyuna gelmeyelim.
Çekil ağa. Senin gibiler yüzünden düştük bu hale. İsminin hakkını ver, isminin.
Zülfikar, intikam için kalkmamıştır oğul.
Canlar, canlar durun, sakin olun. Durun canlar, bize yakışmaz bu.
Ah şimdi dırgama olacaktı ki burada.
Üzülme Zülfikar Ağa.
Bu Yezidlerin hesabını görsün.
Canlar tamam. Tamam, tamam sakin olun canlar. Tamam, bu tuzağa düşmeyin canlar. Tamam, metanetinizi koruyun. Tamam canlar. Allah yanımızdadır.